Merhaba, bu hafta sizlere gözaltı morluk tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Gözaltı morluğunun birçok sebebi bulunmakta. Bunlardan en önemlisi genetik sebep. Yani kişinin genetik olarak gözaltı morluğu olabilir. Ancak bununla beraber çevresel etmenler, yani yaşam şeklimiz, beslenme şeklimiz, az su içmemiz gibi birçok sebep gözaltı morluğunu arttırabilir. Yine çok yoğun bir çalışma temposu, uykusuzluk, stres gözaltı morluğunu arttıran en önemli faktörlerden biri. Tedaviye de oldukça dirençli bir sorun. Ancak tabii ki bizim elimizde gözaltı morluğuna yapabileceğimiz birçok tedavi yöntemi bulunmakta. Bunlardan benim en sıkça uyguladığım tedavilerden biri gözaltı mezoterapisi. Gözaltı morluğuna sebep olan neden eğer ki göz altındaki çöküklük değil de oradaki damarsal bir bozukluksa gözaltı mezoterapisinde özellikle göz altını aydınlatıcı ürünler kullanmaktayız. Çeşitli vitamin ve minerallerden oluşan bu mezoterapi ürünü sayesinde göz altındaki morluk yavaş yavaş ortadan kalkmaktadır. Gözaltı mezoterapisinde bir seans sıklıkla yeterli olmamakla beraber yaklaşık üç ila dört seans sıklıkla yapmaktayız gözaltı bölgesine. Özellikle haftada bir dört seans uygulama yaptığımızda göz altında aydınlanma belirgin olarak ortaya çıkmaktadır. E, ağrılı olmayan bir yöntem gözaltı mezoterapisi. Gözaltı bölgesindeki deri çok ince olmasına rağmen biz de çok ince e, iğne uçlarıyla bu uygulamayı yaparak hastamızın canını acıtmıyoruz. Bazı özel uygulamalarımız var bununla ilgili. Özellikle Paris ışıltısı dediğimiz bir uygulamamızda ise çok özel bir iğne ucu kullanıyoruz. Bu iğne ucu sayesinde göz altında herhangi bir morarma da olmuyor. Böylece hasta kendini güvende hissediyor. Bunun dışında gözaltı morluğumuz eğer ki kişinin göz altındaki çöküklükten kaynaklanıyorsa bizim gözaltı ışık dolgusu yapmamız gerekiyor bu durumda. Çünkü çöküklüğü gideremezsek bu morluk görüntüsü de ortadan hiçbir şekilde kalkmıyor. İşte bu durumda gözaltı ışık dolgusunu bir kanül yardımıyla yanak bölgesinden girerek göz altına minik minik dozlarda verdiğimiz bir dolgu sayesinde gerçekleştiriyoruz. Burada hem göz altında bir dolgunluk ortaya çıkıyor. Bu dolgunluk sayesinde çöküntü de ortadan kalktığı için morluk görüntüsü de ortadan kalkmış oluyor. Bu yüzden zaten bir ışıltı geldiği için göz altına bunun ismine de gözaltı ışık dolgusu demekteyiz. Gözaltı ışık dolgusu bir defa yapıldığında ortalama sekiz ila on iki ay kadar kişiyi idare eder. Yani oldukça uzun soluklu bir tedavidir. Tabii ki zaman içerisinde etkisini azalttığında biz bunu yılda bir gibi tekrar edebiliyoruz. Biz tedavilerimizi uygularken öncelikle hastalarımızı bir ön görüşmeye çağırıyoruz. Bu ön görüşmede hem hastamızın küçük bir muayenesini yapıyoruz, hem de işte bu faktörleri sorguluyoruz. Yani hastamızın herhangi bu gözaltı morluğunu arttırıcı bir faktörü var mı? Çünkü bu faktörleri de ortadan kaldırdığımızda tedavimizin başarısı artıyor.
Aynı zamanda beraberinde çeşitli gözaltı krem tedavileri de verebiliyoruz hastamıza. Yine desteği arttırıcı bir faktör oluyor tedavimizde. Bunun dışında gözaltı bölgesinde eğer ki lekelenmeye bağlı bir morluk varsa lazer tedavisi kullanabiliyoruz. Özellikle fraksiyonel lazer sıklıkla kullandığım tedavi yöntemlerinden biri. Fraksiyonel lazerle beraber P R P tedavisi de yaptığımızda hastamızın göz altında yoğun bir ışıltı ortaya çıkıyor. Yani gözaltı morluk tedavisi kişiye özel bir tedavi yöntemi olup öncelikle hastamızı görmemiz gerekiyor. Hastamızı gördükten sonra biz ağrısı, acısı çok da az olan, konforlu olan, herhangi bir ameliyata ihtiyacı olmadan hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Bu konuyla ilgili bana sorularınız olursa web sitemden ve yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.